Vallahi satışta bu fiyata rağmen sıfır. Yani yüksek, millet alamıyor. Alışı otuz beş lira. iki lira da nakliye vermişim. otuz yedi lira. üç lira için bu yeşil soğanı satıyorum. kırk lira. Allah kabul eder mi? Şimdi onların oruç tutması boşunadır. Tutmayalım. Vallahi tutmakta. Bir yeşillik alırsan şu an bir poşeti doldursan beş yüz lira, altı yüz lira. Bunun diğer ürünlerini söyle. Diğer yemek, bir yemek yiyecek kaça mal olacak? Bir fakir fukarının halini sorun. Şartıyla birisi alıp birisi yiyecek, diğerleri bakacak. Soran oluyor, gelen gidiyor. Eli boş geçiyor. Güncel fiyatlar şöyle. yirmi lira, kırk lira, e, kişniş on lira, semizotu yirmi lira, dereotu on beş lira, maydanoz on lira, e, göbek otuz lira. Geçen sene nazaran ben bunu geçen sene on lira veriyordum kıvırcığı. Bir yeşil soğanı yedi buçuğa sekiz lira veriyordum. Şu an kırk lira. Ona rağmen çok yüksek.
بوده ما fiyatı çi bêjim te heme tişt giran biye kes neşê çi tişt bikirî. Yani خدا تعبیره که ما fiyatı. Valla heme tişt giran biye. Kes neşê çi alışveriş bike. Yani zengin zaten bu yeterli alışveriş خود کرد ama fakir perişe. Heme kes perişe. خدای تعالی sonuma بین دست خیری. خدای تعالی چه که پریش yani چاره که تعبیره که بیاد.
Aciz aç. Emekli olarak bütün emekliler aç. Çoluk çocuklarımıza bir, bir tane iftarlık alamıyoruz. Nasıl kim geçinebilir ki? Her gün etiketler değişiyor. Her Allah'ın günü etiketler değişiyor.
Valla zaten her şey serbest piyasa olmuş. Herhangi bir geçinme e, bir lüksümüz yok. Allah fakir fukaraya yardımcı etsin. E, şu anda e, durumlar kötü yani. Yani herhangi ekonominin şu anda ne terazide ne şekilde olup olmayacağını, nasıl e, insanların idrak edeceği bir şekilde olacağını bilmiyoruz. Çünkü piyasa gerçekten çok bozuk. Bugün alıp sattığınızın yerini dolduramıyorsunuz. E, yarın ne olacağı belli değil. Seçimlerin buna etkisi çok daha farklı oldu. İnsanlar geçinemiyor. Yani Allah yardımcımız olsun.
Geçim çok zor. Yalnız e, bir avantajım var, ben kiracı değilim. Kiracı olabilseydim vallahi e, on yedi milyara Yüksekova'da ben sabahtan beri bir kilo üzüm alacağım, kuru üzüm alacağım, alamıyorum. Kilosu yüz yetmiş bin lira. İki yıl önce yirmi bin lira, on sekiz yirmi bin liraydı. Siz de biliyorsunuz. Ama bugün yüz yetmiş bin lira. Bir kilo kuru üzüm. Nasıl geçinecek e, emekli vatandaş? Çok zor. Ramazan zaten bugün Ramazan'ın bir, birinci günü. Allah kabul etsin. E, bütün Müslümanlara hayırlı olsun.
Ramazan'da ben diyebilirim ki yüzde yetmişi Yüksekova'da kendi sofrasında kırmızı et bulamıyor. Yani göremezsin. İsterseniz çıkın mahallelerde araştırın. Yani fakir fukaranın sofrası bu. Allah yardımcısı olsun. Çok zor.
Valla kıt kanaat. Çok zor. Valla fiyatlar e, her gün bir fiyat konuluyor üstüne. Mecbur, yapacak bir şey yok. Bütçemizi fazlasıyla aşıyor ama Ramazan ayındayız. Çocuklar istiyor haliyle. İster istemez bütçemizin yettiği kadarıyla almak zorundayız.
Yani Ramazan ayına girdik. Mübarek bir aydır. Onu bir şey diyemiyoruz. Yani maddi durumu şöyle. Geçen sene gibi kıyaslasa yüzde seksen fiyatlar artmış. Gıda olsun, meyve olsun, sebze olsun. Hele hele meyve sebze yüzde doksanı da bulmuş artması. Yalnız e, mecbur bir şekilde idare ediyoruz. Yalnız idare, ha, iki çeşit idare var. Tam idare oluyor, yani az idarede oluyor. İstediğin gibi alamıyorsun. Sen markete gidiyorsun, böyle dolaşıyorsun, dolaşıyorsun, istediğin gibi eşya alamıyorsun. İstediğin çocuklara şey alamıyorsun. Niye? Fiyatlara bir bakın, yüzde doksan, yüzde seksen fiyat artısı var. Her şeyde. Hele hele sebze, domates, meyve, onlar yüzde, yüzde doksanı da bulmuş. Geçen sene kıyaslarsak.
خودی از emekli من به ده میلیون رو پیچه بکفت. ده نفوسا به ده میلیون رو داری. برای daha خوشتر بود، daha تر بود. برای تا emekli بود چهار میلیون سه میلیونی اگه دیگه هم درتش نپید کرد. geçen خوشتر من پی درباست کرد.
Vallahi çok pahalı yani zor zor alabiliyoruz. Eskiden yani e, aldığımızı şimdi e, kiloyla aldığımızı şimdi gramla al- alıyoruz yani. Zor yani. Şu anda kırk lira domates. Yani pahalı yani. Mecburen alıyoruz yani.